Baş.
Evet efendim.
Merhabalar.
Merhabalar. Sıcağı sıcağına filmimiz Tete ve Masal'da vizyona girdi.
Sıcağı sıcağına evet.
Gireli bir hafta oldu.
Ben çekeceğim.
Tete ve Masal vizyondayız. Ben de tam böyle geldim bir hem kahve içeyim diye, aynen.
Bir denetleme.
İyi gidiyor.
Kaç kez izlediniz efendim, onu soralım.
Vallahi 87, 88, 89, 90, 91 öyle gidiyordur.
İzlemeye doyamadınız.
Kurgu ayrı, mix ayrı.
Güzel bir yapım olduğunu biliyoruz.
Vallahi şey güzel oldu. Haldun Dormen gibi hani bir benim üstadımla, hocamla çalışmak çok büyük bir keyifti. Keza Engin Altan Düzyatan, Fahriye Evcen, Pelin Karahan, Kerem Cem, bu isimlerle çalışmak, Meral Çetinkaya, bu isimlerle çalışmak, Altan Erkekli. Güzel bir film çektik, harika bir film çektik. Şimdi vizyondayız, herkesi bekliyoruz.
Yapımcısınız aynı zamanda filmde.
Evet.
Onu soralım yani nasıl? Zordur illaki.
Vallahi oyuncuyken her şey daha kolaydı. Karavanda kahvemi içiyordum. <laughs> Ama şimdi tabii sabah sete gidip her şeyle ilgilenmek, tabii yani tatlı bir yorgunluk diyelim. Arkadaşlarımı ağırlamak, Haldun Hoca rahat mı, Engin Altan geldi mi, Kerem Cem bir isteği var mı, arkadaşlarımı ağırlamak, onlarla sohbet etmek, o yaratım sürecini paylaşmak çok keyifliydi.
Ya kendi öz varlıklarınızla mı çektiniz? Bazen kredi alanlar oluyor. Zor mu? Yapımcılığın zor tarafı nedir?
Bir şey sattınız mı aslında? Bir şey sattınız mı?
<laughs> Bizde mal satılmaz. Annem hep öyle der annem. Bizde mal satılmaz. Tabii kendi gücümüzle çektik diyelim. Satre filmle beraber çektik. Onlar maskeyi yapmışlar. Emrah Ertaş ve Hande Ertaş. Ortaklarımız da var. TRT ile de ortağız. TRT Plato'da çektik. Çekmeköy'de çektik zaten filmi. Bakalım şimdi inşallah seyircimizi bekliyoruz.
Bir endişeniz var mı? Bir gişede hüsrana uğrarız bir endişesi var mı?
Vallahi insan yaptığı filmi herkese ulaştırabilse bir şey kalmıyor. Yani biz bazen iyi bir film çekmenin <coughs> her şeye yettiğini düşünüyoruz ama <coughs> ne yazık ki bazen adil bir yarış olmuyor.
Ufak ufak bir sistem var sanki burada.
Ne yazık ki tabii ki bazı salonlarda yokuz. Ama ben iyi bir film yaptığımızı düşünüyorum. İnşallah bu film karşılığını bulacak.
Yani bir şey mi oluyor yani mesela denk mi gelmiyor yoksa böyle kendi filmlerini öne çıkarmak isteyenler biraz ağırlık mı koyuyorlar?
Vardır muhakkak kendi filmlerini öne çıkarmak isteyen insanlar da vardır. Yakışıksız şeyler de oldu. Erzurum'da film bozuldu diye insanları salondan çıkartmak. İşte bazı AVM'lerde bizim afişlerimizi arkaya falan ittirmeler. Ama doğru duvar yıkılmaz. Sonuçta yaptığınız film sonsuza kalıyor artık. Bundan 3 yıl sonra, 5 yıl sonra bakarız hangi film hatırlanıyor, hangi film hatırlanmıyor.
Bu zorluk
Çünkü biz bir müzikal çektik ve Büyük bir iş yaptığımızı düşünüyorum.
Bu zorluklara rağmen tekrar yapımcılığa devam edeceğim diyor musunuz? Yani şimdi bu ilk oldu galiba.
Zaten oyunculuk da biraz rağmen yapmak değil mi? Yani konservatuvarda okurken de öyleydi.
Evet.
Rahmetli Yıldız Kenter'le sabahın 10'unda hastaydık, yorgunduk ama Shakespeare oynuyorduk. Şimdi de hala oyunculuk biraz da rağmen yapmaktır. Biz vazgeçmeyeceğiz.
Siz bir aynı zamanda oyuncusunuz. Yapımcı gözünden oyuncuları gözlemleyince bir şey oldu. Yani öyle bir...
Vallahi kendi setimde her gün 6-7 saat bekleyince, şimdi mesela Kızıl Goncalar'a gidince hiç şımarmıyorum yani. Hemen şey yapıyorum. Eskiden şey yapardım böyle. Neyi bekliyoruz kardeşim? <laughs> Şimdi yapımcı olarak kameraların yerleşmesi, arkada sanatın koyduğu son bir şey, arkaya dekora eklenen son bir parça. Tabii öyle çekelim daha güzel olur. Bunları beklerken tabii oyuncu arkadaşlarımız biraz bekliyorlar. Biraz artık işe iki taraftan bakabiliyor.
Nasıl gişede şu an beklentinizi aldınız mı? Yani film kendini kurtaracak mı öyle diyeyim ya da kazanç?
<clears throat> Yani inşallah kurtaracağız diyorum yani.
Kaç bin izlendi?
Şu an tabii 10 binlerde falanız.
Kaç bin?
İnşallah daha iyi olacak.
Evet. Onun dışında dizi devam ediyor. O da çok seviliyor.
Devam ediyor.
Yeni bir oyuncu da katıldı Settar Bey, onu da soralım biraz.
Kızıl Goncalar. Evet, Settar abimiz canımız ciğerimiz. Onunla beraber olmak, onunla oynamak çok keyifli. <coughs> Bakalım.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Fazla tutmayalım sizi.
Sağ olun. Eyvallah.
Arkadaşlarınızı bekliyor.
Eyvallah.
Sağ olun.